Tek çare kaldı. Türkiye bir gece ansızın İsrail'e girmeli ve bu işi bitirmeli. yetmiş yedi yıl boyunca öldürdüler. Suikastler, kitlesel katliamlar denediler. Bir milletin vatanına metre metre, adım adım el koydular. Milyonları sürgün ettiler, olmadı. Son bir yıl boyunca soykırım yaptılar. İnsanlık tarihinin en barbarca örneklerini sergilediler. Özellikle bebekleri, çocukları, kadınları öldürdüler. Olmadı. Şimdi etnik temizlik dönemi başlatıyorlar. Toplu sürgün dönemi başlatıyorlar. Bir milletin vatanına el koyma, yağmalama dönemi başlatıyorlar. Tamamen imha dönemi başlatıyorlar. Topraklarına el koyup, yatırımlar yapıp satma dönemini başlatıyorlar. Bir milleti ve ülkesini ticari meta haline getirmeye çalışıyorlar. Böylece arkasındaki ideolojik ırkçı hayali gizlemeye çalışıyorlar. Ve bunu bütün pervasızlıklarıyla, küstahlıklarıyla, açgözlülükleriyle, vahşilikleriyle pazarlıyorlar. Ben güçlüyüm, ne istersem yaparım. Kimse sesini bile çıkaramaz diyorlar. Bu da olmayacak. Bunu da başaramayacaklar. Yine bütün planları sonuçsuz kalacak. Yine kötülükleriyle, barbarlıklarıyla insan ırkını tehdit eden varlıklar olarak milyarlarca insanın zihnine kazınacaklar. Ama sonra ne isteyecekler biliyor musunuz? Nükleer silah kullanmayı, Filistin halkını toptan imha etmeyi, dünya tarihinin en korkunç katliamına imza atmayı, kıyametine yol açmayı planlayacaklar. Ve bunu açıkça söyleyecekler. İnsanlık, Batı sömürgeciliğinin başlangıcından bu yana soykırımın, yağmanın, kitle katliamlarının, acımasızlıkların her türüne tanık oldu. Tam da bu tarihin sonuna gelinirken çılgınca, aptalca, delirmişçesine oraya buraya saldırmaya çalışıyorlar. Ama eğer Trump ve Netanyahu Filistin halkını Gazze'den sürgün etmeyi başarırsa, coğrafyamızda soykırımdan sonra etnik temizlik kapıları da açılırsa, bölge genelinde çok büyük depremler yaşanacak. Hiçbir ülke güvende olmayacak. Eğer Gazze'ye el koyarlarsa bir adım sonra Batı Şeria'ya da el koyacak. Halkını sürgün edecekler. Sonra Lübnan'ın güneyine de el koyacak. Halkını sürgün edecekler. Sonra Suriye'nin bir bölümüne de el koyacak. Halkını sürgün edecekler. Sonra Mısır'ın Sina Yarımadası'na da el koyacak. Halkını sürgün edecekler. Sonra Ürdün'e el koyacak. Ürdün devletini ortadan kaldıracaklar. Paramparça edecekler. Sonra Suudi Arabistan'ın bazı bölgelerini isteyecek. Açık ve pervasızca saldırganlaşacaklar. P K K Y P G üzerinden Türkiye'nin güneyini vuracak, çok büyük istikrarsızlıklara neden olacak. Güney sınırlarımızı hep tartışmalı halde tutacaklar.
Sadece bir kararla, bir planla, bir korkunç uygulama ile soykırım ve etnik temizlikle bütün bölgede kaç ülkenin haritasını ortadan kaldırmış olacaklar? Kaç ülkenin geleceğiyle oynamış olacaklar? Hiç düşünüyor muyuz? Bir Yahudi imparatorluğu kurmak için kaç ülkenin imhasını planladıklarını algılayabiliyor muyuz? Bu büyük İsrail hedefi için toprakları çok az genişlemeli diye açık açık konuşabilenlerin ne korkunç hesaplar yapabileceklerini, soykırım ve etnik temizlik sonrası nükleer saldırı planlarını nasıl normalleştireceklerini düşünebiliyor muyuz? Bu iş Filistin meselesi değil, bu iş bir İsrail meselesidir. Coğrafyanın tamamını ilgilendiren bir meseledir. Bu iş Akdeniz, Kızıldeniz, Basra Körfezi, Mezopotamya, Anadolu meselesidir. Bu iş Kudüs meselesi, Mekke meselesidir. Çünkü Akdeniz, Kızıldeniz arasındaki bütün ülkelerin egemenlikleri ve toprak bütünlükleri tehlikededir. Bugüne kadar İsrail-Filistin sorunu olarak algılayan bölge ülkeleri şimdi panikte, alarm durumunda, ardı ardına öfkeli açıklamalar yapılıyor. Suudi Arabistan ilk kez Filistin ve İsrail konusunda bu kadar net. Çünkü toprak bütünlüğü de tartışmaya açıldı. Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Bahreyn, Ürdün ortak bildirilerle, toplantılarla karşı koymaya çalışıyor. Mısır, Arap Birliği'ni acil toplantıya çağırıyor. Çünkü bir adım sonrası Sina Yarımadası'nı işgal edecekler. Mısır'ın elinden alacaklar. Kahire, Gazze'de direnenlerin aslında Mısır'ın toprak bütünlüğünü savunduğunu şimdi algılıyor. Arap ülkeleri kendi iç tehdit tanımları yüzünden batıdan gelen yeni felaketle yüzleşiyor. O iç tehdit tanımlarını bile A B D, İsrail, Avrupa yaptı. Eğer bölge ülkeleri bu felaket planını durduramaz, engelleyemezse İsrail pervasızlığı sınır tanımayacak. A B D açgözlülüğü sınır tanımayacak. Ülkelerimiz satılığa çıkarılacak. Milletlerimiz vatansızlığa sürüklenecek. Birinci Dünya Savaşı ile Osmanlı'yı tasfiye ettikten sonra Türkleri tarih dışına itmeye, Anadolu'dan sürmeye dönük Batı aklı yine Haçlı işgalleri döneminde Filistin, Suriye, Lübnan, Anadolu hattındaki akıl yirmi birinci yüzyılda yeniden sahneye alındı. İsrail bugüne kadar A B D yardımları ile Avrupa yardımları ile işgaller yürütüyordu. A B D ve Avrupa askerleri gizli gizli operasyonlara katılıyordu. Artık bu dönem de bitti. A B D doğrudan askeri olarak saldırılara başlayacak. İsrail için işgaller ve sürgünler yapacak. İsrail için toprak talan edecek ve İsrail'e devredecek. Gazze'de soykırım yapılırken A B D, İngiliz, Alman, Fransız askerleri de sahadaydı. Filistin halkını katlediyordu. Rum kesiminden, bölgedeki üslerden müttefik orduları sürekli İsrail'e asker ve silah taşıyordu. Şimdi bu açık açık yapılacak. Son otuz yıldır devam eden Batı'nın Müslüman soykırım uygulaması şimdi etnik temizlik, insansızlaştırma ve toplu sürgünlerle devam ettirilecek.
Ancak A B D ne planlarsa planlasın, İsrail ne hayal ederse etsin, insanlığın başka bir hesabı var. A B D-İsrail aksının Trump'ın ifade ettiği tarzda bir macerasının sonu olmayacak. Bugünkü küresel güç haritasında bunları başarmaları mümkün değil. Bu coğrafyanın satılık emlak olmadığını, ticaret meselesi olmadığını, insanlığın ana vatanının başka bir denklemi olduğunu, nice imparatorlukları tarihe gömdüğünü Trump da anlayacak. Ve İsrail'in onu bir nükleer silah gibi nasıl kullanıp kenara atacağını görecek. Görmezse yok olup gidecek. Öyle bir kötülük ekseni kuruyorlar ki insanlığın bütün nefreti bu alanda toplanacak. Batı'nın beş yüz yıldır devam ettiği sömürge dönemi kapatılacak. Bu başladı ve artık geri döndürülemez. Öyleyse Türkiye'nin durduğu zemin bugün tehdit altındaki Arap ülkeleri için sağlam bir güvencedir. Para ile beslemeyerek, tek taraflı itaat ile sevilme ve korunma dönemi onlar için bir gelecek sunmuyor. Mısır'ın, Suudi Arabistan'ın, Körfez ülkelerin batıdan gelen bu yeni tehditle uyanmaları, eski ezberlerini terk etmeleri gerekiyor. Etmezlerse çok büyük bir gelecek korkusu onları bekliyor olacak. Büyük bir tarihi dönüş yaşıyoruz. Bu yeni dönem, coğrafyanın yükselişi için yüzyıllar sonra bir fırsat sundu. Bir süper kuşak inşa edilebilir. Buna imkan da var, güç de var. Ama sadece akıllı olanların öne çıkacağı bu tarih döneminde herkesin gücünü fark etmesi ve durduğu yeri yeniden belirlemesi şart. Türkiye, Suudi Arabistan, Mısır arasında, Karadeniz, Basra Körfezi, Kızıldeniz arasında bir ortak güvenlik şemsiyesi kurulmalı ve bu, Arap rejimlerinin iç bunalımlarının üstünde bir anlayışa sahip olmalı. Suriye'nin toprak bütünlüğü acilen sağlanmalı. Yemen'deki savaş hemen bitirilmeli. Lübnan derhal korumaya alınmalı. Sina bölgesi için Mısır'la ortak dayanışma sergilenmeli. Bu üç ülke bunu başaramazsa Türkiye, Lübnan yönetimiyle anlaşıp Güney Lübnan'da askeri üs ve üsler kurabilmeli. Suriye, Golan'da askeri üsle ve üsler kurmalı. İsrail'in şu an var olduğu söylenen bütün sınırları savunma kalkanları ile kuşatılmalı. Trump ve İsrail çılgınlığı kadar olmasa bile bir çılgınca öneri de şu olabilir. Bölge ülkeleri Gazze'yi yoğun bir şekilde silahlandırmalı. Gerekirse bir gece ansızın asker çıkarmalı. Bunlar bugün afaki gelebilir ama bir gün bu noktaya geleceğiz. Unutulmasın ki tarihi bu tür müdahaleler şekillendirir. Bu olağanüstülükler çağında hiçbir şey anormal değildir. İsrail'in böyle bir harekete karşı koyacak mecali olmayacaktır. Artık İsrail'e karşı savunma değil taarruz dönemi başlamalı. İsrail güçle tehdit edilmeli. Tek çözüm de buradan gelecektir. Onlar bir Yahudi imparatorluğu kurmak için harekete geçmişse İsrail'in bu coğrafyadan çıkarılmasının zamanı gelmiştir ve bu hareket başlamıştır. Netanyahu, Trump çılgınlıklarının varacağı tek yer İsrail'in kendi içine çökmesi, Yahudilerin yeniden sürgün edilmesidir.
Bugün Gazze isteyenler yarın Dubai'yi de isteyecek, bize lazım diyecekler. Bugün Panama kanalını isteyenler yarın Süveyş kanalını, İstanbul Boğazı'nı da isteyecek, bize lazım diyecekler. Bugün Kanada'yı, Grönland isteyenler yarın Rusya'ya gel İran'ı paylaşalım, nasıl olsa İngiltere ile daha önce paylaşmıştınız diyecekler. Ama biz de Kudüs'ü istiyoruz ve Allah'ın izniyle alacağız. Tarih bakalım kime ne öğretecek. Hep birlikte göreceğiz. Coğrafyanın öfkesini, insanlığın toplu nefretini kimse hafife almasın. Bedeli çok ağır olacak.